Arda Turan'la ilgili başlamıyor mu?
Arda Turan'la başlayacaktım da madem girdik konuya.
Hayırlısıyla olsun diyeyim ben. Hayırlısıysa olsun diyeyim.
Madem oraya döndük, oraya da dönelim.
Bence Arda ile başlamayalım. Programın sonuna doğru haber alırız.
Haber alırız değil mi?
Belki.
İyi peki orada baş.
Alabiliriz yani, geldi gelmedi, oldu olmadı diye. Bence olacak yani.
Bana da öyle geliyor ama son anda şaşırmam da bir pürüz çıkarsa.
Bence oldu da ya. Bence Beşiktaş'ta da olmuştu da Mehmet Ağar zaman konuşmasından sonra döndü.
Konuşması mı, haber olması mı?
Konuşması. Mehmet Ağar'ın kendisi söyledi, Sayın Bakan'ın. Selamlar olsun, saygılar olsun kendisinde. Çok da severim, bilir o da kendisini. Kendisi zaten Fatih Altaylı'nın programına bağlayıp dedi ya, camia değiştirenlerin başına gelenleri anlattım. Arda'ya demiş ya.
O da etki yaptı tabii.
Yani isim vermeyeyim şimdi ama camia değiştirenlerin başına gelenleri anlattım. Yani kim o? Tanju'yu anlatmış olabilir. Değil mi?
Tümer'e anlat.
Tümer'i anla.
Tümer'i anlatmış olabilir. Efendim işte
Gökhan'ı.
12 tane de örnek yok abi.
yani böyle yani 10 tane örnek var böyle ama
Ve tabii.
Yok o kadar yoktur ya.
çok bariz 5 kişi falan vardır yani.
Gökhan Gönül vardı.
Gökhan var işte.
Hayır hayır. Yani bunlar anlatmıştır yani. Bence Beşiktaş'ta da olabiliriz. Tesi çok yüksekti. O görüşmeden sonra Başakşehir daha kuvvetlendi.
Neden Avrupa'da devam etmedi? Ben hala onu anlamış.
Ya Ahmet bugün ya bir şey sor.
İsteyen yok canım kardeşim. Sen ne zaman anlayacaksın bunu ya?
Ahmet bugün ama açıklama yaptı. Ahmet Bulut dedi ki
Dinleyelim Ahmet Bulut'u.
Ya biz geçtik mi abi Arda'ya? Hani geçmiyorduk.
Geçtik abi. Geçtik bak, geçtik artık.
Peki.
Konuşmaya başladık, ne yapalım sohbet.
Fener'e ne zaman döneceğiz abi?
Birazdan döneriz.
ya dur Fenerbahçe dur 2 dakika ya.
Evet. Bak ondan sonra isyan ediyorlar abi. Bir görelim Arda Turan'la ilgili Ahmet Bulut neler söyledi.
İyi durumda.
Arda Turan'ın menajeri Ahmet Bulut, milli futbolcunun Medipol Başakşehir'e transferini görüşmek için İspanya'ya gitti.
Bu transfer olduğu takdirde tabii daha şu an
Bulut yolculuk öncesi açıklamalarda bulundu.
son görüşmemiz olacak. Orada bugün öğlen her şey net belli olacak.
Peki Galatasaray ve Beşiktaş'tan bir teklif geldi mi resmi olarak?
Gelmedi.
Herhangi bir teklif gelmedi.
Yok, gelmedi.
Peki toplam kaç resmi teklif aldınız bu dönemde Arda için?
Bayağı bir teklif aldık.
Sayı olarak almamız mümkün mü?
8-12 arasında bir teklif aldım.
Peki Arda şu anda mental ve fiziksel olarak hazır mı? Yani geldiğinde hemen takıma katkı verebilecek bir durumda mı?
Tabii Arda her gün zaten takımdan idmana çıktı. Kendisi iyi durumda. Bu transfer olduğu takdirde tabii daha şu an bu transfer olmadı tabii daha şu an. Onun için transfer olduktan sonra umarız Arda çabuk toparlanır.
Ahmet Bulut, Galatasaray'da sözleşmesi sezon sonunda bitecek Yasin Öztekin'in kariyerine Sarı Kırmızılı kulüpte devam edeceği görüşünde.
Daha bir görüşmem olmadı Galatasaray'la. Onun için ben umuyorum yakın zamanda bir görüşme olacağını umuyorum.
Ben girebilir miyim sen yudumlarken?
Buyur abi.
Ahmet Bulut diyor ki Arda idmanlarda ve yani şu anlam çıkıyor.
Hazır diyor.
Hazır diyor. Asla. Bu bana yapılmış bir açıklama değil. Bu bana özel bir açıklama değil. Abdullah Avcı'nın gerek FIFEX'te, gerek TSD'de, gerek orada verdiği sair röportajlarda Arda ile ilişkili konuşmalarını dikkatli dinlerseniz iki şey var. Bir, hemen girince oynayamaz ki bunun aralığı 4 ile 6 hafta. İki, sistemler oyuncuları yükseltir. Yani ez cümle şu: Arda benim sistemime uyarsa iyi de olsa dahi forma giyer. O yüzden Ahmet bence orada gazeteci arkadaşlarımıza ayaküstü çok
Ne yapsın abi Ahmet ya?
Soruyorlar.
gerçek bir şey söylemiyor.
Ayranım acı, acı der mi ya?
Ne desin? Hayır Arda hazır değil, top oynayamaz mı desin canım?
İyi de biz de onun üzerine işte bilgi veriyoruz.
Yani.
Ha, Abdullah Hoca 1 ila 1,5 ay diyor. Bak çok net. Ha, yarın çıkar ilk maçta 11 oynatır.
Arda Turan'a Avrupa'dan teklif yoktu.
8 ila 12 teklif diyor.
Manchester diyorlardı.
Ya neresi Manchester'e? Deli misin be abi? İki senedir top oynamayan adamı kim alacak Manchester'a?
Ahmet 8 ila 12 teklif var diyordu.
Bunlar uydurma abi ya. Çin'den teklif olduğunu Barcelona söylüyor. Barcelona'nın kendisi söylüyor. Çin'den bir teklif var diyor. Ne Milan var. Bir de Everton'la görüştüler. Anlaşamadılar var. Ya şimdi şöyle bir şey var abi. Benim elimde Arda Turan var.
Arda Turan Valencia'ya da mı gidemiyor?
Bir dakika sen bir tane takım ol.
Betis'e de mi gidemiyor?
Bir takım ol.
Tam Valencia'yım ben.
Tamam. Arda Turan var, ister misin?
Ya olabilir anlaşırsak.
İster misin?
İsterim.
Abi 4 lira istiyoruz.
2,5 veririm ben yani.
Ya güle güle abi. İşte ya bu olmuyor işte. Yok o zaman talip. Talip yok demek o. Yani şunu demek. Şu telefon ne kadar? Bu telefon 1 lira, 10 lira. 10 lira bu telefon.
Tamam.
Ben bu telefonu istiyorum ama 4 liram var. O zaman istemiyorsun yani. O zaman talip değilsin. Anlatabildim mi?
Anlatabildim.
Yani talip falan yok. Abi gel bakalım masaya oturalım. Bak otur baba. Şimdi bak sen bu kadar istiyorsun ama ben şunu yapamam. Şunu değil de şöyle yaparım. Şunu yaparım.
Kurban pazarlığı gibi olur yani.
Bak bunu yapabilirim. Ha böyle bir şey olma böyle yani ticaret nasıl bir şey ya? Ticaret bu.
O zaman ilk defa Ahmet Bulut'un da hatası var.
Sen gidersin. Sen şimdi gidersin ne dersin? Ahmet Bulut'un hatası yok. Arda Turan var mı dediğin zaman dünyada, bugün dünyada, Avrupa'da 30 tane takım çıkar ben isterim diye.
Tabii.
Feyenoord.
Tamam mı?
Çıkar.
Ama adam senin karşına şunu çıkartır. 2 senedir top oynamamış.
10 milyon yazıyor.
Problemli.
7 milyon alıyor senelik.
Adam Türk basınını takip etmiyor. Barcelona basınını takip ediyor.
Tabii.
Ya bunun böyle alemci malemci şeyleri var. Biz yazmıyoruz ha. Alemci kumarcı yazıları var. Tamam mı? Ya ben buna 2 milyon euro vereyim, futbola döndüreyim. Şimdi bu teklifse 30 tane teklif çıkar. Ben de diyorum ki teklif yok. Teklif 2 tane takımdan vardı. Barcelona'ya göre Çin'den var. Bana göre Beşiktaş ciddiydi. Mehmet Ağar yemeğinden sonra ki Mehmet Ağar'ın kendi ifadesi başka camialara gidenleri örnek verdim.
Anlattım.
Başakşehir hem de 1,5 yıl. Bak niye 1,5 yıl? Fatih Terim'in sözleşmesi kaç yıl? O da 1,5 yıl.
1,5.
1,5 yıl geçiş dönemi, futbolu kazandırırız bilmem şu bu. Sonra Galatasaray'a gelirsin. Başakşehir bozmaz. Mantıklı yani. Başakşehir bu 2,5 milyon eurosunu verebilir mi? Verebilir. Barcelona zaten 1,5 sene daha 6,5 ödeyeceğine 4 milyon vermek Barcelona için mantıklı mı?
Mantıklı.
Mantıklı.
Ama kiralamak istemiyormuş Barcelona.
Yani burada tamam kiralamak istemiyor da isteyen yok ki baba.
İspanya basını öyle yazıyor. Satmak istiyor.
Yani hem bonservis vereceğim hem oyuncuya en az 4,5'tan 3 sene 4 sene anlaşma yapacağım. Yani Arda Turan artık bu
Cesamet.
oktanlarda oyuncu değil artık. Arda Başakşehir'e gidemezse Survivor Ünlüler takımında 2 sene sonra.
Maalesef.
Kabul edelim yani. 2 sene sonra Survivor Ünlüler'de Tur abiyle yarışıyor olacak yani.
Son Barcelona Lig maçı.
Şimdi bunu ben yapmadım. 6 sene La Liga'da oynayan futbolcuya teklif gelmiyorsa biraz kendisine bakacak yani.
Maalesef.
Son Barcelona Lig maçı 26 Nisan 2017. Bir önceki 12 Mart 2017 lig maçı.
Şimdi demek istediğim şu olur. Ben futbola dönmek istiyorum. 1,5 milyon euro da verseler oynayacağım dese tabii ki Milan'da da oynar.
Tabii demiyor ama.
Nerede de oynar. Ama niye desin abi, adam da sonuçta demez onu yani, demez.
7 alıyor. Tabii.
Onu neden demiyor diye eleştiremem ben Arda'yı.
7 alan adam.
Şimdi 6,5 milyon eurosu var mı alacağı?
Kontrat almış çünkü.
Evet.
Var. Bunu 1,5 sene boyunca Barcelona ödemek zorunda mı? Zorunda.
Zorunda.
Bu 6,5 milyon euronun de ki sen 4'e 4 milyon euroya ama 1,5 yıl değil de 3,5 yıl alayım. Tamam mı? 4, 4, 3 kere 4, 12. Bir de 2 alayım, 14 milyon euroluk bir kontrata evet der mi Arda? Dünyadaki herhangi bir takıma der. 14 milyon euro. Barcelona'da satmak istiyor. 10 milyon euro da Barcelona'ya ver. 24 milyon euroluk bir oyuncu değil artık.
Değil.
Anlatmak istediğim bu. Artık 2,5 milyon euro verecek Başakşehir. 4 milyon euro da siz verin. Devam edecek. Bu pazarlıklara oturabilecek bir oyuncu. Bu pazarlığa dahi başka kimseyle oturamıyorsa da o zaman da kimse kusura bakmayacak abi.
Biraz bakacağız kendimize.
Son seçeneğini kullandı demiş Kaan Bey. Kırmızı çizgi etiketine yazmış. Başakşehir'e giderek.
Ha Başakşehir'de onun için uygun bir ortam. Tekrar kendine bak, Arda futbola döndüğü zaman dünyanın her takımında çok iyi oyuncu olur. Her takıma katkı yapar.
Tabii ki.
Her takıma artı katar. Futbol oynamaya geliyorsa.
Şöyle bir yazdım. Adebayor, Arda, Mossoro, Vişka, Mahmut, Emre. Nefis bir orta alan forvet oluyor bir anda.
Yani Arda futbol oynama, bak Şampiyonlar Ligi finalistin aynı yılın İspanya Ligi şampiyonu takımının 3 tane büyük oyuncusundan birisin.
Tabii. Zaten ne olduysa Madrid'den Barcelona'ya taşındığında oldu.
Ertesi sene Barcelona'ya gittin. Oynadın da Ondan sonra bir bakacaksın abi.
Ben şunu anlamıyorum. Mesela Madrid'de yaşarken, Atletico Madrid forması giyerken bu kadar Türkiye ile ilgilenmiyordu. Bu kadar bütün paylaşımları yerel, lokal, Türkiye paylaşımları değildi. Barcelona'ya ne olduysa taşındıktan sonra oldu.
Olabilir.
Barcelona'yı sadece kendisi değil, Bayrampaşa'yı da taşıdı.
Çünkü Arda Barcelona oyuncusu olarak saygı sadece Türkiye'de gördü arkadaşlar. Barcelona oyuncusu olarak Singapur'da, Barcelona oyuncusu olarak İspanya'da, Barcelona oyuncusu olarak İtalya'da, Barcelona oyuncusu olarak Amerika'da saygı görmemeye başladı ikinci yılında. Barcelona oyuncusu olarak saygı gördüğü tek yer Türkiye kaldığı için böyle oldu.
Bak o ne biliyor musun? Dünyanın en büyük takımı mı? Bence kulüp
Tabii.
Öyle, bence öyle.
bazında bizim takımla beraber ama kafa kafaya 1-2.
Bizimkiyle beraber iki.
Barcelona formasından diyorsun ya Madrid'den Barcelona taşınca ne oldu diye. Barcelona formasıyla kendinde Türk futbolunun en büyük figürlerinin başında gelen bir adama atar yapmak, kafasına göre gazeteci dövmek, her istediğini yapmak, ardına aldığı güçlerle beraber Allah Allah nidalarıyla adamlık senaryoları çizmek. Tüm bunlar dünyanın en büyük takımında ben oynuyorum. Dünyadaki Türkiye'nin en büyük futbol markası benim. Halbuki o gün de Cüneyt Çakır'dı bu arada. O gün de Cüneyt Çakır'dı. 41 milyon euro benim üzerime para verildi. Ben istediğimi yaparım. İşte sen istediğini yaparsan, Barcelona'ya Bayrampaşa'yı taşırsan, 9 kişiyle yaşayıp etrafındaki bütün insanların sana sadece ağam paşam dedikleri, sadece seni yücelttikleri, sadece seni övdükleri, asla seni eleştirmedikleri, seni olduğundan yukarı çıkarttıkları bir ortamda iyi de top oynarsan, o sana üstüne hakaret hakkı vermez. Bütün mesele Fatih Hoca ile giriştiği ego kavgasında ki galip çıktı. Kabul edelim, galip çıktı, o kazandı. Ama ondan sonra sonun başlangıcı oldu. Fatih Hoca ile giriştiği bu mücadele sonrasında galip çıkınca Bilal abiye vurma hakkını kendinde elde etti. Asla doğru bir tanım değildir. Asla doğru bir yaklaşım değildir. Kaldı ki ben çok yakından tanımıyorum. Sadece merhabamız var. Onu tanıyan herkes de aslında kalbinin pırlanta gibi bir insan olduğunu ifade eder.
Peki, devam edelim. <clears throat> Yorumları okuyorum.
Bence o yüzden Başakşehir mantıklı.
Ben hala arada bir Avrupa takımına gidememiş olmasını biraz, yani o Ahmet Bulut'un da orada hep överiz çünkü
Ya niye alsınlar?
Oğlum neyi satacaksın? Neyi satacaksın?
dünyanın en iyi menajerlerinden biri diye.
Bunu siyah diye satamazsın ki, beyaz bu.
Ya birader neyini satacaksın? Ne?
Neyi satacaksın oğlum?
Hadi Balotelli'yi satsana. Hadi sat.
Satsana Sneijder'i 34 yaşında.
Satamıyorum işte.
Sneijder'i sat hadi.
Avrupa'ya satsana.
Ya millet aptal mı abi ya?
Okuyorum biraz yorum. Diego Costa'yı, Felipe Luis'i, Torres'i geri istediler. Arda'yı neden almadı Atletico Madrid geriye demiş Hakan
Çok güzel, cevabı
Bak güzel
Taş yazmış.
içinde işte.
soru işte abi.
Güzel soru.
Cevabı içinde işte.
Barcelona teknik direktörü neden Arda'yı bu kadar istemedi ve sildi demiş Ömer Faruk Bey.
Vallahi Barcelona basını 1,5 senedir korkunç şeyler yazıyor arkadaşlar.
Ya Ahmet
Yani bakın bakmayın siz Arda Türk basınına saldırıyor da diyor, ben burada defalarca söyledim. O Cadena Ser radyosundaki Carlos bilmem neye gitsin vursun bir kere gel alnından öpeceğim. Beni burada primci yaptınız diye geziyordu. Ya adam buna diyor ki kumar oynuyorsun. Şey yapıyorsun. Efendime söyleyeyim gece hayatında akıyorsun, coşuyorsun.
Partiye gidiyor.
Kumarda bu kadar para kaybetti. Değil mi? Bunları biz yazmadık yani.
Barcelona Radyosu'nun iddiası.
Dava açacaklar da açtılar mı çok merak ediyorum.
Yorumlarla devam ediyorum. Fenerbahçe'de demiş, neden devreye girmedi Mert Bey Arda için merak ediyorum demiş. Hiç böyle bir haber çıkmadı diye. Fenerbahçe bu arada Kameni'yi yollasın Arda bir yana demiş İlker Bey. <laughs> Konuyla alakasız.
Fener'e sonra geçeceğiz.
Geçeceğiz birazdan. Ben yorumlarla devam ediyorum. Başarılı olamaz demiş Emrah Bey. Hatta sistemi bozabilir Medipol Başakşehir'de demiş.
benim kafamdan geçirip yüksek sesle ağzımı doldura doldura söyleyemediğim düşüncem o.
Katılır mısınız? Sistemi bozar mı?
Şimdi herkes haklı olarak, çok haklı olarak insanlar Emre Belözoğlu örneğini veriyor. Fakat Emre Belözoğlu Fenerbahçe'de bir altyazıyı gördükten sonra yayından gönderilmiş kalbi kırık bir adamdı. Kaldı ki Emre Belözoğlu o kadar serttir falan, hiç ben Emre Belözoğlu'nun bir üstüne saygısızlık ettiğini görmedim. Üstüne bir Aykut Kocaman'la itişmesi oldu. Onun dışında üstüne bir saygısızlık hakareti varsa canlı yayında beni hatırlatın. Ben bir Aykut Kocaman'la
Bilmiyorum.
Yok, hatırlamıyorum.
itişmesi vardı. Onun dışında Emre Başakşehir'de geldi, ruhunu rehabilite etti. Şimdi herkes diyor ki, çoğu insan diyor, herkes lafını sevmiyorum.
Arda da yapabilir abi bunu.
Arda da işte mesela bizim Tunç abi, kulakta Tunç Kayıcı da diyor. Ya diyor Arda Turan gelir Emre Belözoğlu'nun yanında altında rehabilite olur. Hiç öyle düşünmüyorum. Emre Belözoğlu asla üstüne hakaret eden bir adam değildi. Çok kötü yanları vardı. Sahada hala belki var.
İşte tamam abilik yapar diyor yani Arda'ya.
Kim? Abilik yapar da kabul edecek misin?
Abi her insan hata yapar. Yani o da bari...
Etmez mi diyorsun sen, etmez mi?
Kabul edecek mi? Alttaki adam kendini futbol tanrısı zannediyor abi.
Yani her insan hata yapar. Arda da yapmıştır.
Barcelona'da oynadı çünkü. Etmiyorum yani. Bütün bunların sonucu o değil mi?
Mehmet Baran demiş ki Barcelona forması giymek tabii ki büyük bir başarı ama böbürlenmek işte sonuç buraya geliyor demiş.
Ya olur insan şimdi hepimizin hayatında var. Yani Fatih Terim de Milan'a gitti. Yani. Milan'ın hocası oldu abi.
Tabii.
Tamam mı? Çok önemli bir şey. Yani Rüştü Fenerbahçe'den gitti abi. Bak Rüştü'nün yaptığını hiç kimse yapamadı. Fenerbahçe'den Barcelona'ya gitti adam.
Doğru.
Atletico Madrid'den gitmedi. Bak dikkat et.
Dünyanın bir numaralı kalecisiydi ya o zaman işte.
Yani ya ben o zaman National Geographic'te Barcelona şeyi izledim abi.
3 set atladı yani.
Belgeseli.
Belgeseli. Bunu hep anlatıyorum. Ronaldinho aldıkları sene. Adam diyor ki Laporta. Dünyanın en iyi kalecisini aldık.
Evet.
Dünyanın en iyi futbolcusunu aldık diyor.
Bir tane çizgi film var. Çizgi film yapmışlar. Animasyon. Barcelona televizyonunda yeni sezon Barcelona diye. Birinci sırada Ronaldinho var. Otobüsün başında. Böyle bir otobüs gidiyor. İkinci sırada Rüştü var. Gözlerinin altı da şeyli.
Kömürlü.
Kömürlü. Üçüncü sırada da işte Rafael Marquez falan var ya, Meksikalı şu bu.
He. O da sıkıntılar var.
Adam diyor ki dünyanın en iyi kalecisini aldık diyor. Dünyanın en iyi kalecisi. Adam Fenerbahçe'den gitti. Baliç Fenerbahçe'den Real Madrid'e gitti. Yani şimdi hani vay böyle bir başarı var. Var abi. Var abi. Böyle bir başarı var.
Yok değil yani.
Örnek olarak var yani.
Ümit Davala buradan mı gitmişti Milan'a? Buradan Werder Bremen'den mi?
Ümit Davala buradan Fatih Terim'le beraber Milan'a gitti.
Milan işte.
Şimdi işte tam.
Milan.
Milan sonra Inter'e gitti filan. Ama Fatih Terim'le beraber, Baliç şeyle beraber, Toşak'la beraber. Rüştü hiç kimseyle gitmedi. Rüştü tek başına gitti.
Aynen öyle. Dünya Kupası performansı vesaire.
Şimdi o zaman hani başka var mı falan? Var abi. Fatih Akın da şey aldı abi işte.
Bak başka ödül aldı, tebrik ederim.
Kanla ödül aldı.
Tugay da bir yıl Glasgow Rangers üzerinden Premier Lig 9
Evet.
Evet.
yıl.
Var yani, var.
Galatasaray'dan Glasgow Rangers. Ya bunlar zor işler. O zamanın Glasgow'u. Şimdi bakmayın siz şimdi Celtic Meltic.
Tokatlıyor da.
O zaman Glasgow Rangers önemli takımdı. Yani demek istediğim hani var mı bu örneği? Var abi. Var. Dolayısıyla Arda da çok başarılı olmuştur. Barcelona'daki birinci yılında da bence başarılıdır. Sonra ne olduysa çocuk. Ama insanların hayatında böyle şeyler olur.
Bu arada bak
Buradan ayağa kalkmayı bilmek. Yiğit de düştüğü yerden kalkar. Gelsin Türkiye'de ayağa kalksın. Çok da başarılı olur.
ben hala Avrupa'da bekliyordum.
Avrupa'da olmaz.
Neyse. Ali Yeşil Bey demiş ki başka bir bakış açısı. Bence Arda Başakşehir'de iyi oynar ama medyamız yine en çok onunla uğraşacak. O yüzden performansı düşecek. Medyayı eleştirmiş Ali Bey de. Bir şey demiyorsunuz.
Diyemiyoruz.
Ve onun görüşü. Görüşü.